Evet arkadaşlar. Bugün savaş oyunu yine oynuyoruz. Bu sefer öncekinde kolaydan başlamıştık. Şimdi zor oynayacağız. Oynaya bastım. Yine klasik sonralarda. Yine. Bu ne? Ha, harekete devam. Burada oynaya basacağız. Ne oluyor? Arkadaşlar olmuyormuş. Özür dilerim sizden. Ha, şimdi evet başlıyoruz. Bir tane okçu aldım. Dur ben şu olayım. Gitme okçu. Heh, kas. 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 Arkadaşlar bu arada ok atmayı öğrendim. Önceki bölümde bilmiyordum. Bir yerde gösteriyormuş. Hatta dur. Ben buna bir dönüşeyim. Heh, bak böyle. Hoppa. Gelin hadi. Sen korkmuyorum. Gelin. Ben ne yapıyorum ben? Kaç. Kaç ya. Atağa geçin lan. Kaç tane şey aldım? Hayır, okçumuz öldü. Olamaz. Ne oluyor? Hadi. Alın lan. Şu anda çok büyük bir savaş içerisindeyiz. Hayır hayır, al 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 al. Çok kötü oldu bu. Adamlarda kılıçlar var. Çok kötü oluyor. Bittik. Daha da çok adam alamıyoruz. yüz yirmi T L'miz var. Vurun. Başka bir şey diyemem yani. Gittik arkadaşlar. Bizim herkes gitti. Bir kişi kalmadı ki. Şurada bir kişi var mı? Yok. Bitti. Yenildik arkadaşlar.
Tekrar. Yeniden başlata bastım. Ne olmadı? Heh. Yıkın yıkın. Yıkacağız. Hiç merak etme. Dönüşümüz kötü olacak. Bize saldırmazlarsa. Saldırırsa sa e, konuşamadım. Saldırırlarsa çok kötü olur. Yıktılar ya. Bizim yerimize. Dur ben de bir tanesine dönüşeyim. Koş koş koş. Al. Ben yıkacağım abi. Ha, e, ne alayım? Sopacı. Bayağı bir sopacı alayım. Ee, sonra okçu alayım. Sonra sopalılarla beraber saldıracağız. Ana benim dolmuş. Bayağı bir sopalı. Bayağı bir ordu yapacağız. Bir tane de okçu olsun hadi. Aha. Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Bizimkilerin canı bayağı bir gitti. Bunu... Dur ben şunu bırakayım yükü. Şuna dönüşeceğim. Hayır bu değil. Ha tamam ben bu. Gelin lan. Şimdi mi hata geçsek? Yok ya. Bayağı bir sopacı aldım. Bunlar para biraz yapsın. Hayır. Çok kötü oldu. Al bunu. Al. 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 Saldırın atakla. Bunu siz istediniz. Koş. Alın lan. Al. Al. Ko al. Burada gidiyoruz. Harika. Vurun vurun. Askerlerim. Canım askerlerim benim.
Uyarı, düşman takviye çağırdı. Hiçbir şey olmaz. Rahat ol dostum. Evet. Bir şey olurmuş. Ama bayağı bir yok ettik yani. Lan, tamam kaleye koşun kaleye. Koş lan kaleye. Ama bak bunlar saldırıya geçti. Bunlar hazırda bekliyor. Bizim adamlar gelsin adamsa. Gelin lan. Hatta ben de bir tanesine dönüşeyim. Allah. Allah. Hayır hayır hayır. Geldikleri gibi giderler. Bir tane de okçu mu alsam ya? Evet okçu alayım, ben ateş ederim. Hatta iki tane alayım. Hadi para. iki yüz yetmiş. Ben niye hala kazanmadım? iki yüz doksan olmuş. Ha üç yüz olmuş. Tamam ben şuna dönüşeyim. Dönüşemiyorum. Çünkü buyum. Ya yine dönüşemedim. Şimdi değil, zamanı gelecek. Zamanı gelecek şimdi. Şimdi. Dönüş şuna dönüş. Harika. Hop. Hop. Al sana. Al sana al al. Kazanıyoruz. Hayır. Hayır. Çok kötü oluyor. Kılıçlar çok kötü yaptı. Bir atsak şöyle. Tutuyor mu? Ben hangisiyim? Ben buyum. Kaç adamsın? Hayır lan buraya. Al. Al sana. Al al al. Al karşım. Hop. Vur şuna vur. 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 Anam ne oluyor arkadaşlar? Vur şuna. Ay vur, öldük.
Ne oldu? Tamam, buna dönüşeyim. Al. Al. Hayır gelme. Savaş savaş. Savaş adamsın. Bir dahakine inşallah kılıçla alabiliriz. Saldır saldır. Ben buna dönüşeceğim. Okçuluktan çıkayım. Oha oha. Çok güçlüymüş de. Hiç kimse bize karşı çıkamaz. Yap yap. Yes! Arkadaşlar yok ettik. Yes be. Devam ettim. Kılıçla çıktı. Sıçrama saldırısı. Aşağı. Tamam anladım. Evet. Yükselteceğim. Dört tane yükseltme hakkım var. Şunu yükselteceğim. Bunları da yükselteyim. Oha. Hazır. Çok güçlü olduk. Ve bas. Oynaya bastım. Spartan heykelini yapacakmışız. Oo, bunlara bak. Bunların şeyleri çok güzel. Altı yirmi veriyor üstüne. Şunlar var ya hani arkadaşlar, şu sol üstteki. Onlar da altı yirmi veriyordu ama hep artık böyle verecek. Sopalı gitmiş. Üzüldüm be aga be. Bizim eskiler ya. Bunun o kadar hızlı dolmuyor. Ben de kazayım da bari. Üç tane kılıç da aldık. Al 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 al, tamam bayağı bir aldık. Yap. Kılıçlı da aldık. Harika şu anda. Dolsun. Doluyor. Doldu. Ve şu anda iki tane okçu aldım. İki tane de bundan aldım. Kılıçlı da. Ya bir kılıçlıya dönüşmek istiyorum.
Tamam. Yapabiliyorum bunu. Tek başıma gitmeyeyim. Bayağı bir kılıçla alacağım. İki tane okumuz var. Hatta bir tane daha mı alsam? Sonralarda alırım. Evet. Şu anda arka gidiyoruz. Hadi getir. Şey, kılıçla alacağım yine. Bu da yok ya. Şeyi mi alsam? Ok. Ben kılıçlı alayım. En sonunda altı tane kılıçlı aldım. Bu altı tane kılıçlı gelsin. Ne oldu? altı tane kılıçlı gelsin. Şey yapacağız. Ee, saldırıya gideceğiz. Bir tane de okçudan alacağım. İşte ne kadar param birikirse. iki yüz elli, dört yüz on, iki yüz yetmiş. Bir tane daha alalım. Bir tane daha kılıç da alalım ya. Bir tane daha okçu alalım. Hay, dur şunlar da gelsin. Saldıracağız. Duydunuz mu beni lan? Duydunuz mu? Duydunuz mu beni? Okçu da gel geldi. Atak! Oha arkadaşlar. Şeyimize bakın. Gidiyoruz, gidin. Koşun. Aa, bunlarda kalkanlar var. Herkes saldırsın. Bunlar kazanacak. Ne? Bunlar kazanırsa gerçekten yani o kadar kişiye param harika şu anda. Bayağı bir al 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 al. on üç, on dört, on dört tane aldım. Gelin ha. Hayır okçu. Bu hayır. Bunun oku ne biçim? Okunu geliştirmişler. Biz de okçumuzu geliştirelim.
Hayır, hayır gelme abim. Gel hadi. Al sana. Al okçu okçu aldım. Ateş. Ateş. Bize ateş ediyorlar. Ah. Düşman takviye mi çağırdı? Gitmeyin oğlum. Kaç kaç. Düşman takviye çağırmış. Kaç kaç. Al sana al sana. Hayır bu çok kötü oldu. Okçuya dönüş. Ha ben okçuyum. Hayır ben. Yok. Ne olmuş? Hayır. Hayır. Bizi vursun. Al bayağı bir kılıçlı al hem de. on beş tane kılıçlı aldım. Yani bunda da bir şey olmazsa. Herkes kaleyi korusun. Birleştireceğiz. Onlar hadi gel. Korkuyor musun? Ben böyle uzaktan ateş ederim ki. Ama edemem. Oy, ne? İçinden geçti. Hop. Ya ben niye ateş edemiyorum? Gel lan. Abicim tamam. Ne geliyor? Gel hadi. Hadi gel. Unuttun? Ha, bıraktım. Ve artık gitmenin vakti geldi. Hem bize biraz da okçu lazım. Yani bu kadar kılıçlıyla ben da en önde olacağım. on tane. Tam bayağı bir kılıçlı aldım. Hadi bir tane daha kılıçlı. Ne kılıçlısı işte ya. Okçu. Evet hala olmadı. Artık bence ileriye gitmenin vakti geldi.
En önde ben gidiyorum. Hayırdır? Size hayırdır? Yani bu kadar da yenerlerse ben daha bir şey demeyeceğim. Hadi. Hadi hadi hadi. Ben hangisiyim? Ben buymuşum. Git. Hadi hadi vur. Ya buna yenemezler. Düşman takviye falan çağır. Yes. Kazandık. Al üstüne bayağı bir şey aldım. Aç. Ne çıkacak? Kalkanlı. Mızrak fırlat. Ee, evet. Hangisini yükseltsek? Bence bunu yükseltelim. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna gidiyoruz. Lütfen abone olun, like atın ve yorum yazın. O zaman yine görüşürüz.